Arkadaşlar merhaba. Tilda 2020 versiyonunun tanıtım videolarına devam etmekteyiz. Bu videomuzda sizlere perakende satış bölümünü tanıtacağız. Yani nedir perakende satış, barkodlu satış, hızlı satış bölümlerini göstereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ön arayüz bu şekildedir. Üst tarafta müşteri adı, bakiyesi, barkod okutacağımız alan, tarih, saat gibi bilgiler bulunmakta. Sağ alt köşede ise fiş butonu, müşteri seçme butonu, iskonto butonu, nakit satış, kredi kartı ile satış, veresiye satış ve iptal butonu bulunmakta. Altta ise F4 ürün ekle butonu bulunmakta arkadaşlar. Hemen yanında müşteriden tahsil edip yazacağımız alan bulunmakta. Altında ise müşteriye satış yapacağımızın toplam ürün tutarı burada belirecek. Sağ taraftaki blokta ise hızlı satış butonları bulunmakta. Mesela bu hızlı satış butonları ne için derseniz ekmek eklenmiş, yumurta eklenmiş, lavaş eklenmiş. Bazı ürünlerde barkod olmuyor arkadaşlar. Barkodsuz ürünleri okutamayacağınız için buraya hızlı satış butonları eklenmiş. Ekmeğe tıkladığınızda ekmek otomatik olarak satış bölümüne eklenecek ve faturaya yansıyacaktır. Mesela bir tane biz ekleyelim. Hızlı tuş ata butonuna tıklıyoruz. Otomatik olarak stok kartları önümüze geliyor. Buradan ne ekleyelim? Mesela barkodsuz bir ürün diyelim. Zeytin. Zeytinin barkodu olmaz. Kilo hesabı satılacağı için seç diyoruz ve zeytin, Edremit zeytini buraya otomatik olarak geliyor. Mesela 1 kilo müşterimiz istedi. Zeytine tıkladık. Neymiş kilosu? 1 adet 30 TL'ymiş arkadaşlar. Bunu hemen buraya veriyor. Tabii siz farklı ürünler kullanan çok satış, hızlı satışı olan ürünleri buraya ekleyebilirsiniz. Hızlı satış tuşuna basıp mesela bir tane daha ekleyelim. Kepek ekmeği diyelim arkadaşlar. Bunu da seçtik ve otomatik olarak kepek ekmeği buraya geldi. Tıkladığımızda kepek ekmek bir adet 4 TL fiyatı olarak toplamakta arkadaşlar. Altta gördüğünüz gibi şu 3 kalem ürünün toplam tutarı yazmakta 35,5 TL. İptal etmek için F9 tuşuna tıklıyoruz. Şu anda iptal oldu satışımız arkadaşlar. Mesela bir ürün satacaksınız. Barkod okuyucunuz varsa F5 tuşuna basıp arka arkaya bütün ürünleri okutabilirsiniz. Aynen şu şekilde. Yani farz edin ki barkodla okutuyorum şu anda. Bu şekilde hemen karşınıza çıkacaktır. Bütün ürün isimleri, ürün kodları, adetleri yazacaktır arkadaşlar.
Yani satışları bu şekilde barkod okuyucu sayesinde okutarak takır takır satabiliriz. Ayrıca şu işlemi de yapabilirsiniz. Mesela müşteri fiyat soruyor size veya elinde bir listeyle geldi. Bunlar ne kadar tutuyor diye sorabilir. Tak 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 buradan okutursunuz barkod okuyucuyla. Hızlı satıştan eklemek istediğiniz ürünler varsa eklersiniz. 76.25 tuttu dersiniz. Müşteri size sorabilir. Bunun bir çıktısını, fişini alabilir miyiz diyerek sorabilir. Siz de ne yaparsınız? Bir fiş yazıcınız var ise F8 butonuna tıkladığınızda otomatikman şu listeyi direkt size çıkartıp verecektir. Satışını yapmayacak. Sadece listeyi çıkartıp size verecektir arkadaşlar. Siz de müşterinize bu listeyi verebilirsiniz. Ondan sonra bu satışı, ayrıca bütün satışlarınızı bu bölümden yapabilirsiniz. İlla ki bir barkod okuyucu olmasına gerek yok. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan giriyoruz, onu gösterelim. Perakende satış bölümü sağ üst köşede gözükendir. Tıkladığımızda otomatik barkod hızlı satış bölümü açılacaktır. Ve sürekli bilgisayarınız bu ekranda açık kalabilir. Satışlarınızı sırf buradan da yapabilirsiniz. Hani bir barkod okuyucu olmasa bile. Nasıl yapılır? Mesela dersiniz ki F4 butonuna tıklarsınız. Ürün ekle. Gene stok malzemeleri kartları karşınıza gelir. Atıyorum kaşar peyniri 2 adet. F1 butonuna tıklarsınız. Fanta 3 adet F1 butonuna tıklarsınız. Kırmızı mercimek 4 adet F1 butonuna tıklarsınız. Lavaş 3 adet F1 butonuna tıklarsınız. Şu anda yaptığımız satış bu kadar olsun. Müşterinin alacağı malzeme bu kadar olsun arkadaşlar. Bunu kapattık. Müşterimiz dedi ki kaç para tuttu? 140 TL tuttu dedi. Tamam diyor. Ödemesini yapıyor. Gene satmak için F1 nakit tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Ve bu satışı şu anda tamamladık. Hemen faturalar bölümüne bakalım. Satışımız geldi mi? Escape ile buradan çıkıyoruz. F4 faturalar bölümüne basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi perakende satış bölümüne satışımız yansıdı. 140.98 TL. Karımız 42 TL. Bakiyesi hiç yok. Nakit olarak tahsil edilmiş gözükmekte. Gene buradan çıkıyoruz. Perakende satış bölümüne tekrar tıklıyoruz arkadaşlar. Yine bir satış yapalım. F4 butonuna tıklıyoruz. Stok kartları karşımıza geliyor. Çam fıstığı alalım. Satalım. 3 paket. Kepek ekmeği satalım. 4 adet. Ondan sonra ne satalım? Simit satalım. 5 adet.
Buradaki satışı tamamlayalım. Kapattık bunları. Buradan da hızlı butonlardan da birkaç parça bir şey ekleyelim. Ekmek satalım. Biskrem kakaolu bisküvi satalım arkadaşlar. Şimdi müşterimiz dedi ki 5 tane simit istiyorum dedi. Şimdi tıkladığımızda gördüğünüz gibi 6 oldu. Bir daha tıklarsak 7 oldu. Bir daha tıklarsak 8 oldu arkadaşlar. Otomatik olarak 8 adet veya adetli olarak satmak için şöyle yapabiliriz. Mesela 2 adet lavaş satacağız. 2 çarpı tuşuna basıyoruz ve lavaşa tıkladığımızda gördüğünüz gibi lavaş 2 adet çarpı 6 12 TL tutuyor. Mesela başka ne satalım? Kepek ekmeği satalım. 5 adet kepek ekmeği olsun. 5 çarpı kepek ekmeğine tıklıyoruz. 5 adet kepek ekmeği geldi. 4 liradan 5 tanesi 20 TL yapar. Adetli işlemler, çarpımlı işlemler de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Aşağıda gördüğünüz gibi toplam satış bedeli yansımakta. 83,5 TL. Şimdi şöyle yapabiliriz. Bu tanıdık bir müşterimiz olsun. Onun için şöyle yapacağız. Perakende satış bölümüne ister tıklarsınız, ister şuradan müşteri seç bölümüne tıklarsınız. Şu perakende satışa tıklayalım. Otomatik gene tekrar cari hesaplar karşımıza geldi. Buradan satacağınız müşteri kayıtlı ise kayıtlı müşterilerinizden seçebilir. Mesela Nedim Kaya'ya satalım. Seç dedik. Şuraya Nedim Kaya geldi. Bakiyesi 0. Bize hiç borcu yok olarak gözükmekte. Şimdi Nedim Kaya bize diyecek ki işte Doğan Ticaret, benim şu anda hiç param yok, yarın versem olur mu? Biz de ne diyeceğiz? Tamam diyeceğiz. Yarın verirsiniz. O zaman Nedim Kaya'nın hesabına ne yapıyoruz? F3 veresiye butonuna tıklıyoruz ve otomatik olarak Nedim Kaya'nın hesabına yansıması gerekiyor bakiyenin. Hemen bakalım. Fatura bölümüne dönelim. Faturaya tıklayalım. Nedim Kaya buraya geldi. 83,5 TL ürün aldı. Tahsilat hiç ödeme yapmadı. Ve 83,5 TL bakiyesi bulunmakta bize arkadaşlar. Gene Escape tuşuna basıyorum. Perakende satış bölümünü tekrar açıyorum arkadaşlar. Ve tekrar bir satış yapalım. Neyse ürünlerimizden seçelim. F4 butonuna tıklıyoruz. Stok kartı açılıyor. Kabak çekirdeği diyelim. 10 adet F1. Kırmızı mercimek diyelim. 2 adet F1. Salam diyelim. 1 adet F1.
Şimdi burayı kapatalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi stoklarımız burada. Toplam tutar burada. Yeni bir müşterimiz geldi. Bir hesap açacağız yeni müşterimize. Onun için ne yapacağız arkadaşlar? Perakende satış bölümü veya müşteri seç bölümüne tıklayacağız. F6 diyelim, müşteri seç. Otomatik olarak müşteriler geldi karşımıza. Ancak bu müşterinin kaydı yok. Şimdi bizden bu ürünleri alacak müşterinin kaydı yok. Yeni bir müşteri hesabı açmamız gerekiyor. Yeni cari ekle diyelim. Ne olsun? Sezer Yıldız. İcabında telefon numarasını, adresini alabilirsiniz. F1 kaydet diyoruz. Sezer Yıldız buraya geldi ve seç diyoruz. Gördüğünüz gibi Sezer Yıldız bakiyesi 0. Yeni bir müşteri olarak ekledik. Sezer Yıldız şimdi bize diyor ki 154 TL tuttu ama benim 100 TL'm var, 54 lirasını yarın versem olur mu diye bize soruyor. Biz de hay hay diyoruz. Onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Tahsilat bölümüne 100 TL verecek bize madem. Şuraya 100 yazıyoruz. 100 TL yazdıktan sonra nakit bitir tuşuna basıyoruz ve satışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım fatura bölümüne. Sezer Bey'in durumu nasıl? F4 fatura. Sezer Yıldız 154 TL alışveriş yapmış. 100 TL ödemiş. 64 TL satıştan kar etmişiz ve 54 TL bize borcu var arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi anında buraya düştü arkadaşlar. Yine Escape tuşuna basıyoruz. Buradan çıkış yapıyoruz. Perakende satış bölümüne geldik. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Yeni bir müşteri seçelim. Burcu Dönmez olsun. Gene ürün ekleyelim. F4 bastık. Sola havlu kağıtlık diyelim. 2 paket. F1 kaydet tuşuna bastık. Süt 1 litrelik olsun. 3 adet diyelim. Bunu da kaydet tuşuna bastık. Şimdi arkadaşlar Burcu Dönmez solo havlu kağıtlık aldı bizden. Vesaire ürünler aldı. Toplamı 66 TL tuttu arkadaşlar. Ancak Burcu Dönmez bir ürün daha eklemek istediğini söyledi. Tamam dedik, biz de ekleyelim. F4 tuşuna tıkladık. Ancak Burcu Dönmez'in istediği ürün yani henüz kaydı girilmemiş. Yeni bir gelmiş ürün olsun arkadaşlar. Yeni ürünü eklemek için şöyle yapıyoruz. Yeni stok ekle kaydına basıyoruz. Mesela ne eklemiş, ne almak istiyor diyelim. Falım sakız.
Sakız olsun. İşte gelişi 20 kuruş, satışımız 50 kuruş olsun. KDV dahil olsun. Ve F1 kaydet tuşuna bastık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ürün eklemeyi de buradan kolaylıkla yapabilirsiniz. Ve seç tuşuna bastığınızda kaç adet falım sakız? 5 adet de buradan falım sakız almış olsun. F1 kaydet tuşuna bastık. Falım sakız da buraya geldi. Toplam 68,5 lira bakiyesi oldu Burcu Dönmez'in. Bunu nakit olarak ödeyecek arkadaşlar. Ancak Burcu Hanım diyor ki bize <clears throat> bir indiriminiz yok mu diyor. Bir iskonto yapabilir misiniz diyor. Onun için iskonto bölümü var. İskontoya tıklıyoruz. Tüm iskontolar değişecek. Devam edilsin mi diyor. Evet diyoruz. Kaç iskonto yapacaksınız diyor. 68,5 TL tutmuş. Kaç iskonto yapacaksınız diyor. Diyelim ki Burcu Hanım size 10 iskonto yaparız. Yüzde olarak gireceksiniz bunu. 10 iskonto yaparız diyoruz ve OK tuşuna basıyoruz. Otomatik olarak %10 indirimini yaptı. 68 TL'den 61.64'e düşürdü arkadaşlar. Ve OK diyoruz. F1 satışı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar. Bundan sonraki videomuzda gene barkod bölümünü, hızlı satış perakende bölümünü tanıtmaya devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.